Copy Face komutu ile yüzeylerimizin kopyasını oluşturabiliriz. Bakın şöyle gelip yüzeyimi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra mesafeye girdikten sonra tekrar Enter Enter diyerek bakın kopyasını oluşturdu. Tekrar gelelim. Yüzeyimi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra bakın mesafeye giriyorum. Enter Enter diyorum. Bakın oluştu. Daha sonra e, loft komutu ile bakın yüzeyler üzerinde işlemler yapabilirim. Tekrar gelip bakın bu şekilde e, yüzeyleri kopyalayıp yeni şekiller oluşturabiliriz. Komutumuz bu kadar.